Evet, merhaba değerli YouTube kanalı alem, merhabalar arkadaşlar. Galatasaray Karagümrük tepki videosuyla karşınızdayım. Evet arkadaşlar, yani Galatasaray bu maçı tabii ki alır. Favori Galatasaray, tabii ki bu futbol bir umut, belki beraberlik diyorum ama tabii ki zor, Galatasaray bu maçı alır ama yine de bir umutla tepki videosuna oturduk beyler. Hadi bakalım, tepki videosuna geçmeden önce buradan Nurullah Aksoy'a, Uğur Kılıç'a ve Sakarya'dan Ramazan Koç'a kucak dolusu sevgiler, saygılar, seviliyorsunuz arkadaşlar. Hepinizi seviyorum. Şöyle de belki fark etmişsinizdir, kesin fark etmişsinizdir. Galatasaray tabelası evet beyler en üste geldi. Yaklaşık geçen yıldan beri ben tepki videosu çekiyorum biliyorsunuz ve ilk defa bu sene böyle başladık. Lider olan en üste gelecek dedik ve bu şekilde devam edecek. Galatasaray şu anda lider ve oraya geldi. En üste koyduk. İnşallah Fenerbahçe'yi de o en üste koymak bize Allah nasip eder dedikten sonra hadi birlikte tepki videosuna geçelim. Beyler bu arada abone değilseniz lütfen abone olursanız sevinirim. İzleyenlerin %60'ı abone değil beyler. Rica ediyorum, abone olarak izlerseniz çok sevinirim. Haydi Karagümrük diyelim ve tepki videosuna geçelim. Haydi haydi haydi. Gelecek Karagümrük'ten ilk yarı gol gelecek. Hadi bakalım. Totem yaptık ve oturduk.
Berkay çizgiye indi. Berkay yaptı ortayı. Ceza sahasına çaprazdan bir vuruş.
Vur!
Kurtardı. Savunma uzaklaştırıyor.
Oha!
Önemli atak Karagümrük'ten geldi. Atak
Günay kurtardı. Hadi lan! Hadi lan bir tane.
Savunma çarptı. Günay.
İyi başladı Karagümrük. Haydi Karagümrük. Haydi Karagümrük iyi başladı.
Karagümrük gole yaklaşıyor.
İyi başladı Karagümrük diyebiliriz.
İşte burada Gabriel Sarayar'da kaldı. Oyun devam etti.
Üstüne gelmiş ya.
Ortasında işte ceza sahasına çaprazda Ahmet.
Üstüne gelmiş. Neyse. İlk yarı Karagümrük golü bulacak.
Serbest vuruş. Torreira gelişi güzel uzaklaştırdı. Barış Alper hareketlendi. Sekti top. İkili mücadele, Barış girdi araya, top aldı. Barış rakibiyle ikili
Lan nasıl kaptırıyorsun ya?
Barış gol pozisyonunda. Barış vurdu.
Ya böyle bir kaptırma olabilir mi ya? Bu ne biçim Barış ya?
Alper Yılmaz.
Bu ne biçim Barış abi? Böyle bir kaptırma olabilir mi ya? Asist yaptın lan adama.
Galatasaray 1-0
Ya bırak Allah aşkına ya. Ulan dakika daha 10 olmalı be. Asist yap lan bari.
İnandı mücadele.
Ya böyle bir şey olamaz abi, bırak ya. Şöyle bir top asist yap ya. Asist yap, asist. Asist.
İşte bakın.
Asist yap, asist. Dakika daha 10 olmalı.
Hız var, tempo var, teknik var, güç var, gol var.
Bekle bari ilk yarı 0 bitsin. Şuraya bak, bu ne biçim ya? Bu Osimhen oynamıyor diye seviniyoruz.
Barış Alper Yılmaz'ın golü.
Başka bir sarı bela mı? Kara bela gibi sarı bela geldi. Bu ne biçim iş lan?
Yıllardır takip ettiği Barış Alper Yılmaz.
Bitmiyor abi, bu ne ya? Ulan belki dedik, belki 0 bitsin ilk yarı bari.
Üzerine koyarak devam ediyor.
Asist yap. Saçını boyatacaksın, asist yap Karagümrüklü oyuncu.
İşte Galatasaray taraftarını böyle mutlu ediyor.
Yok abi ya, yok abi, hiç var ya, yemin ediyorum.
Bu sezon
Ulan Fenerbahçe olsa sıkıntı oluyor.
Galatasaray'ın 4 golünde imzası var.
Bu Galatasaray bir türlü rakipleri bir sıkıntı yaratamıyor ya.
3'ünü attı, bir de asist yaptı.
Şuraya bak, dakika 10 ya.
10. dakika. Barış Alper Yılmaz Galatasaray 1-0 önde.
Adamlar kaldığı yerden devam ediyor ya. Bu ne biçim Galatasaray ya? Ya bir kere de sürpriz olsa ya. Bir kere de siz son dakika gol yiyin. Bir kere de siz yenilin. Bir kere de siz berabere kalın kardeşim. Hep Fenerbahçe'nin başına mı gelecek bu işler ya?
Atakan Çankaya ekranlarınızda.
Kayseri'den yiyoruz son dakika. Samsun'a kendi sahamızda gol atamıyoruz.
Biraz daha geriden dedi.
Beşiktaş orada burada yenemiyoruz. Bu ne lan? Bir kere de şu adamlar yenilsin, berabere kalsın ya.
Berkay.
Ben anlamadım abi.
Atakan. Eren.
Adamlar kazanacak, biz yine 6 puan gerideyiz.
Tekrar Berkay. Pasını verdi sağ kanada. Yerden bir top.
Ben anlamadım ya. Oynamadan 6 puan geriye düşmek nedir ya?
Abdülkerim.
Geçen sene öyle. Ulan bir kere de biz maç fazlasıyla lider olalım.
Köşe vuruşunu kullanmaya Çağatay gidiyor.
Maç fazlasıyla bile lider olamıyoruz.
İlk fırsatı Fatih Karagümrük yakaladı.
Böyle bir kader olur mu ya?
Ahmet vurdu. Günay. Pozisyon.
Oo.
Bu.
Oo. Oha, kırmızı. Kırmızı lan bu. Abi bu sarı kafayı gol yediren adam ya. Bu sarı kafa ne iş yapıyor? Kırmızı lan bu.
Tresor Marius Doh.
Bacağı esnetmiş abi, kırmızı. Çağırması lazım varı. Bana göre kırmızı.
Mücadelede 21. dakika.
Bana göre kırmızı.
Davinson Sanchez'in kaptanı bir şeyler söylüyor.
Direkt kırmızı abi, adamın burasına basıyor ya. Bacağına bak. Bu sarı kafa. Bu kim ya? Bu ne iş yapıyor ya? Bu sarı kafa kim ya? Kırmızıyı yedin abi sen. Sen kırmızıyı yedin, geç.
22. dakika.
Golü yedin de kırmızı yedin. Sen yedin kırmızıyı. Sen yedin kırmızıyı ya. Al bak.
Evet. VAR'dan gelen ikaz sonrasında Ozan Ergün pozisyonu izlemeye gitti.
Ya bu sarı kafanın Allah belasını vermesin.
22. dakika.
Ben dedim abi. Bu sarı kafa.
İşte
Kırmızı abi, neyi izliyoruz ya? Kırmızı baba.
Davinson Sanchez'in yerde kaldığı pozisyon. İzledi pozisyonu, döndü. Ozan Ergün oyun alanında.
Kırmızı.
VAR'da izledim dedi. Elini arka cebine götürdü. Kırmızı kartını çıkarttı. 23. dakika.
Ya hadi çık.
Fatih Karagümrük oyuncusu.
Çık dışarı lan! Bir de şaşırıyor.
Marius Doh kırmızı kart gördü.
Çık! Bu kim ya? Nereden gelmiş bu ya? Bir de böyle hareketlere saygı. Kırmızı tabii.
Öyle basılır mı lan adama?
23. dakika.
Golü yedirdin. Adamın bacağını kırıyorsun. Futbolcu musun? Ne iş yaptın belli değil ya. Yalnız şu dakika kadar Leroy Sané ortalarda yok.
İşte Sara'nın pası. Lemina kontrol etti. Lemina çalım attı.
Dakikalar 33. Ben Leroy Sané'yi çok tutuk görüyorum.
Sonrasında dışarıya vurdu.
Antep maçı da zemin dediler. Bu maçta zemin çok iyi ama tabii ki Leroy Sané bu ne yapacağı belli olmaz. Alex mi?
Balkovec.
Bir anda çıkabilir, gol ve asist atabilir.
Marcel.
Özellikle ikinci yarı Icardi ve Osimhen'in girmesiyle birlikte eğer Leroy Sané sahada kalırsa golünü ya da asistini de atabilir diye düşünüyorum.
Lika.
Bakalım analizim gelecek mi? Yani bu tarz oyuncular oynamaz oynamaz 1-2 dakika bir kendini gösterir, şovunu yapar diye düşünüyorum. Bakalım ki inşallah yapamaz.
Abdülkerim.
Ama şu dakikaya kadar Leroy Sané ortalarda yok.
Atakan kullanacak taç atışını.
Maçın adamı bana göre Barış Alper.
Atakan Çankaya. Yerinde bir Barış. Çalım attı. Barış yerde faul. Ceza sahasının yaklaşık 2-2,5 metre dışı Barış Alper Yılmaz çapraz pozisyonda yerde.
Bu ne biçim Barış ya? Barış'ı durduramıyorlar abi. Bu ne biçim Barış ya? Bu ne olmuş buna ya?
İşte burada müdahale Serginho'dan.
Buna ne olmuş baba? Bu ne? Ne yaptınız buna ya? Buna ne yediriyorsunuz? Ne içiriyorsunuz? Bu ne biçim Barış kardeşim ya? Bu ne biçim enerji ya? Adam yorulmuyor abi.
Gabriel Sara geldi, topun başına geçti. Barış ve Abdülkerim konuşuyorlar.
Bir de bu çıktı başımıza, iyi mi?
Roland Sallai arka tarafa penaltı noktası yakınına doğru.
Tehlikeli yerden frikik.
Lemina hareketleniyor. Sanchez, Torreira yine içerideki futbolcular. Yunus geldi, Sara'yla konuşuyor. Kalabalık bir baraj oluşturdu. Fatih Karagümrük kalecisi Grbic arkadaşlarından öyle istedi. Gabriel Sara iki adım gerildi ayak içi. İçeriye orta yapacak. Öyle gözüküyor. 40. dakika. Sara. İşaret geldi. Sara'nın ortası. Kale sahası içine.
Geldi.
Kaleci kurtardı.
Kaleci sen o nasıl kurtarış ya?
Sara bu kez sert gönderdi. Savunmadan dışarıya.
O ne lan, ağaca mı dalıyorsun kaleci?
Berkay'ın müdahalesi.
Bu ne lan böyle?
Berkay Özcan ekranlarınızda.
Ağaca dalan çocuklar gibi o ne biçim atlayış lan?
İşte Sara'nın ortası.
Ya hadi yürü ya.
3 Galatasaraylı oyuncu birden hareketlendi.
Karagümrük sabaha kadar gol atamaz. Karagümrük sabaha kadar gol atamaz.
Grbic'in müdahalesi vardı. Gabriel Sara.
Yok abi, hiç umudum yok.
Sara geldi. Sara'nın ortası. Sert bir orta içinde kaleci Grbic dönen top.
Lan! Lan!
Gol pozisyonu savunma. İnanılmaz bir gol kaçtı. Bir vuruş yandan dışarıya.
Ne kaçtı be?
Torreira. Ama öncesinde kale sahası içinde
Orada ne oldu ya?
işte yaşananlar.
Çizgiden çıkarmışlar.
Kendi arkadaşından Barış'tan dönmüş, yanlış görmediysem o karambolde.
Oha! Bakayım.
Abdülkerim Bardak Barış'tan dönmüş.
İşte bakın Abdülkerim vuruyor.
Barış'tan dönmüş.
Barış adeta orada toptan kaçamadı.
Adamların defansları bile gol arıyor. Ben anlamadım abi.
Ve Ozan Ergün ilk 45 dakikayı bitiren düdüğünü çalıyor sevgili futbol severler.
Evet arkadaşlar, Galatasaray Barış'ın harika golüyle 1-0 önde kapattı ilk yarıyı. Bir de kırmızı kart gördü Karagümrük. Doğru karar bu arada. Dibine kadar doğru karar. Pek umudum yok açıkçası ikinci yarıdan. Sözü de fazla uzatmadan hadi ikinci yarıya geçelim.
Yaptı ortasını. Ceza sahasına kafa vuruşu. Savunma çizgiden çıkarttı. İkinci hamle.
Lan!
İnanılmaz. İnanılmaz bir gol pozisyonu.
Çizgiden!
Lemina.
Yok abi, yiyecek bu takım. Bu takım yer abi.
İkinci yarının başında Galatasaray gole yaklaşıyor.
2'yi de yer, 3'ü de yer ya. Bu takım yer kardeşim. Bu takım yer.
İşte izliyoruz.
Yer. Çizgiden.
Lemina ve Çağatay.
Oha, 2 kere. Ulan 10 kişi kalmasa.
Alkışları birbirine ısınmaya giden Galatasaraylı oyuncular.
Ha, gel bir sen eksiksin. Gel Osimhen gel. Gel gel panayır var. Gel ısın ısın.
Oluyor orta. Ceza sahası içine doğru Fatih.
Başladı yine. Başladı yine. Karabasan, kara bela geliyor.
Johnson.
Kara bela geliyor. Gel ısınıyormuş bir de. Lan bu adam ısınmadan girse yine gol atar lan Osimhen.
Gabriel Sara. Yunus Akgün.
Osimhen'in ısınmasına ihtiyacı yok ki.
Lemina.
Isınma. Adam geçen sene kampsız geldi.
Lemina sert bir orta yaptı içeriye Bartovic.
Gol kralı oldu. Neyini ısıttırıyorsunuz?
Bartovic uzaklaştırdı.
Gel. Gel. Panayır var gel.
Riske girmedi. Doğrudan dışarıya attı.
Bıktım ya. Geçen sene lig bitsin de gitsin diye bakıyoruz.
Leroy Sané.
Bir de yine gelmiş bu. Yine burada. Yine geldi, yine burada.
Davinson Sanchez.
Isınıyor. La ne ısınıyorsun?
Lemina.
Adamlar Osimhen'i çekti ya la 70-80 milyona.
Davinson Sanchez. Leroy Sané.
Gel panayır var gel.
Sané. Serginho'ya pas. Serginho kontrol etti.
Vur lan.
Lemina. Arka tarafa çok iyi bir müdahale bıraktı adeta.
Sen onu vursan zaten Bayern Münih.
Berkay ve Atakan.
Sen onu vursan zaten Bayern Münih'te oynarsın.
Aynı mesafede neredeyse topun altında kaldılar.
Ben kime vur diyorsam.
Leroy Sané.
Kime vur diyorum kime?
Gabriel Sara. Torreira. Karşısında pası Sané bıraktı Sané'ye. Sané. Sané savunma. Grbic.
Abi tutun şu Sané'yi Mane'yi tutun Allah aşkına, şu Sané Mane'yi tutun ya.
Berkay topu aldı. Berkay çıkarken pres var.
Tut abi, bu adam bakma kötü gibi göründüğüne, ne yapacağı belli değil bu Sané'nin ya. Tutun şu Sané'yi.
Eren.
Tut şu adamı ya.
Eren. Victor Osimhen tezahüratı.
Geldi.
Eşofmanını çıkardı bir anda.
Geldi. 2 aydır rahattım, geldi yine kara.
Osimhen sahada olacak.
Geldi yine kara bela. 2 aydır rahatlık, geldi yine kara bela. Hiç ya var ya, hiç düşünmüyordum bu adam tekrar bu lige geleceğini.
Daniel Johnson. Bartovic.
İhtimal vermiyordum, ihtimal. Geldi yine kara bela. Arkada da sarı bela var Icardi.
Fatih.
Burada kara bela, sağda var karabasan. Bu ne lan böyle?
Berkay.
Geldi. Geldi, taktik alıyor bir de.
Karagümrük takımında da iki değişiklik olacak.
Birazdan Fatih.
Atar, golünü atar, Osimhen atar. Osimhen atar.
Grbic.
Geldi gel. Gel Panayır var gel.
Berkay'dan güzel bir çalım.
Bir sen eksiktin gel.
Berkay. Sol kanatta Çağatay. Atakan hareketlendi. Atakan içeriye baktı. Atakan yerden gönderdi.
Vur!
Gol pozisyonu Günay. %99'lu gol şansı. Günay kurtardı.
Lan at artık bunu, atamıyorsan niye atacaksın ya? Bunu atamıyorsan niye atacaksın artık ya?
Fatih Karagümrük inanılmaz bir fırsat yakaladı. Günay kurtardı.
Abi bir daha böyle bir fırsatı hayatta bulamazsın sen Karagümrük. Sen böyle bir ulan... Yok abi yok ya.
Beraberlik golüne çok yaklaşıyor Fatih Karagümrük.
Yok abi yok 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 olmuyor. Olmuyor ya. Karşı karşıya at bunu ya.
Eren. Sane. Osimhen bekliyor kenarda.
%100'lük.
Leroy Sané. Sané. Kaybetti, gitti, pres yaptı. Roland Çalay'a kazandırdı topu. Victor Osimhen. Maskeli yıldızı Galatasaray'ın oyunda.
Geldi yine.
Nijeryalı oyuncu.
Adamı Momenant gibi yolluyorsun geri geliyor.
Napoli'de kaplandı.
Momenant gibi yolla geri gel.
Artık Galatasaray'ın aslanı oldu.
Yolla geri gel. Momenant gibi yolla geri gel.
Kendi çok istedi.
Geldi yine taktı maskeyi.
Taraftar bağrına bastı.
Geldi Karabela.
Yönetim üzerine düşeni yaptı.
Geldi.
Ve Osimhen artık Galatasaray futbolcusu.
Abi bir tane olumlu bir şey yok ya. Kara kaçırıyorlar.
Eren.
Osimhen giriyor. 1-0 öndeler.
Abdülkerim.
Bir tane olumlu bir şey olmaz mı ya?
Tekrar Eren.
Maç yapmadan 6 puan geriye düşmek nedir ya? Geçen sene 6 puanı haftalarda düşüremedik.
Abdülkerim. Yaptı ortasını içeriye.
Şimdi de oynamadan 6 puan gerideyiz.
Balkovic. Sane. Sane'nin pası. Osimhen. Kale vuruşunu kullanacak.
Ben anlamadım bu ne biçim sistem ya? Yine 6 puan geriye düşeceğiz.
Grbic. Bir anlık gerginlik orada.
Hocam Yunus'a sarı kart yok mu? Yunus'un sarı kartı yok mu Yunus'un? Yunus'un sarı kartı nerede hocam?
Grbic onu hareketlendirecek.
Vermedi. Yunus'a basıyor abi.
Bıraktı Balkovec'e.
Valla doğru olanları söylüyoruz ama burada da Yunus'un sarı kartı es geçildi be kardeşim.
Dakika 67.
Yunus ayağı basmalar sarı karttır abi.
Grbic.
Al es geçildi abi. Diyecek bir şey yok.
Davinson Sanchez. Johnson. Şalay kontrol etti. Şalay pası Osimhen döndü vurdu. Kaleci kurtardı.
Lan oğlum tutun şu Osimhen'i, başladı yine ya.
Victor Osimhen.
Tutun şu Osimhen'i be.
Grbic.
Tut şu Osimhen'i. Geldi yine ya. Belli bize bu sene rahat yok yine bu adamdan.
Yunus. Ortası içeriye. Balkovec.
Belki X kazan bir gol atarlar diye bekliyorum ama 2'yi bulursa biter.
Osimhen alkışlıyor Yunus'u. Balkovec'ten kritik dokunuş. Dakika 70.
2'yi bulursa Galatasaray biter. Şimdi Icardi de girecek.
Rams Park'ta Galatasaray taraftarı ayağa kalktı. 70. dakika. Döndü bir an o da kendi çağrıldı sandı. Roland Şalay orta içeriye kafa vuruşu.
Lan ne oluyor oğlum ya?
Grbic.
Ya bu Barış'ı çıkarın abi, bu Barış'ı çıkarın ya.
Barış Alper Yılmaz. 71.
Çıkar şu Barış'ı ya.
dakika.
Bu ne ya, bu ne biçim Barış lan? Buna ne yediriyorsunuz, ne içiriyorsunuz?
Arka arkaya.
Bu ne lan böyle?
Önce Osimhen sonra Barış Alper'le
Zımbacı mülayim gibi lan adam. Adam zımbacı mülayim gibi lan. Bu ne biçim Barış Alper ya?
Zaniolo da çağrıldı. İsmail Jakobs'la birlikte oyuna girecekler, öyle tahmin ediyoruz.
Bulacak Galatasaray 2 bulacak. Galatasaray vitesi yükseltti. Ben boşuna bekliyorum ya. Vallahi boşuna bekliyorum.
Yunus, Eren, Eren ortası içeriye, kafa vuruşu.
Adam zımbacı gibi ya. Ya at da siz de kurtulun, ben de kurtulayım ya.
Grbic için rahat bir top.
Neyi bekliyorsak. Sabaha kadar gol atamaz bu Karagümrük.
Osimhen öyle bir pres yaptı ki. Uzaktan bir şut denemesi. Yunus'tan savunmadan döndü. Yunus şimdi pas. Barış'a. Kale sahasına. Gol! Kendi kalesine attı. 74. dakika.
Dedim offside mı? Topunun da Allah belasını versin.
Fatih kendi kalesine attı. Arka
Bardağın da Allah belasını versin. Kapat yeter ya. Topunun da Allah belasını versin. Bardağın da Allah belasını versin.
Fatih golünü kendi alanına gönderiyor.
Yastığın da Allah belasını versin.
Rams Park'ta Galatasaray farkı ikiye çıkarıyor.
Yeter artık ya. Yeter artık, bir puan kaybet yeter. 1,5 yıl oldu ya. 1,5 yıl yeter artık, kıracağım dökeceğim şimdi koltuğu ya.
İşte gol öncesinde yaşananlar.
Yeter. Maç oyna yine 6 puan öne geçiyor adamlar. Ben anlamadım.
Yunus vurdu.
Ben anlamadım.
Savunmadan döndü. Arka tarafta Osimhen bekliyor.
Ben anlamadım.
Osimhen'den önce Fatih topu kendi alanına gönderiyor. Ve Galatasaray farkı ikiye çıkarıyor.
Adamlar kaleye gol atacağını kendi alanına gol atıyor.
Değişiklikler geliyor şimdi.
Ben anlamadım.
Yunus Akgün gösterildi.
Maç oynamadan ben 6 puan nasıl geriye düştüm ya lan?
Zaniolo
Geçen sene de 6 puan 6 puan diye uğraştık. En son 4'e indirdik. Adamlar sonra açtı gitti. Şampiyon oldu. Ben ulan lige başlıyorum yine 6 puan gerideyim.
ve
Ben yine 6 puan gerideyim. Ben anlamadım bu işi. Ben yine gerideyim, yine gerideyim.
gelen isimler
Kapat, kapat. Topunun da yastığının da. Yeter ya bay. Mesai başladı. Ulan bu ne ya?
İsmail Jakobs
Geçen seneden hiçbir fark yok. Bu ne lan böyle? Osimhen geliyor. Barış devam ediyor. Bir de şimdi Icardi Zaniolo geldi. Bir de Leroy geldi. Kıracağım dökeceğim şimdi koltuğu. Bitti maç bitti ya, ses de gitti. Sen onu atamazsan karşıda önündeki golü atamazsan adam gelir atar.
İsmail Akgün ve
Kendi kalesine attı gerçi.
kenardalar. İsmail Jakobs ve Sanchez. Sağ kanada Şalay yaptı ortayı. Osimhen! Bayrak kalktı.
Ulan su içtik geldik yine gol attı dedik, bayrak kalktı. Bu ne lan? Daha oturalım bir su içelim, bir durun lan.
Bayrağını kaldırdı.
Bir durun be!
Üzgün.
İşte izliyoruz.
Offside. Bu ne ya? Yine sezonun ayakta yakalanacaktık ha.
Filelere giden top.
Sezonun ilk ayakta golünü yine Osimhen'le yakalayacak.
Ayağa kalkıyor.
Bir su içelim, içeri gitti. 2 dakikada adamlar atak yapıyor ya. Yok abi ya, başladık yine.
Icardi.
2 ay rahattım ya. Ya ne Icardi'miş yeter ya. Sabahtan beri Icardi Icardi dedin ya. Bu ne biçim spiker ya.
Ellerinden top almadı pozisyon offside.
Ulan bu ne biçim spiker ya. 15 dakikadır Icardi. Icardi ısınıyor.
Krunic en direkt vuruşunu kullanacak.
Icardi ayağa kalktı. Tribünler ayakta. Anladık. Maçı anlat maçı. Galatasaray sevdalısı mısın?
Tarık.
Anlamadım ki spiker.
Davinson.
Bu ne ya?
Thiago pres yaptı.
15-20 dakikadır Icardi'nin reklamını yapıyor bana adam ya.
Günay.
Çıldırmış. Çıldırmış bu spiker.
Sarı.
Ya bırak abi yeter ya. Yemin ediyorum yeter.
Duhan Şalay.
6 puan geriye düşmek nedir ya maç daha lig başlamadan.
Davinson. Johnson. Torreira kaptı topu. Torreira pasını verdi. Gol!
Ya abi diyecek bir şey yok ya.
Mauro Emanuel Icardi döndü.
Vallahi diyecek bir şey yok.
Golle döndü.
Yani bu abi 10 kişisin.
Aylardır bu bu taraftar bu golü, bu şarkıyı bekliyor.
10 kişisin hala topla çıkmaya çalışıyorsun. Bu Johnson Manson ne ayak ya?
Oyuna giriyor.
Ulan o demin kendi kalede gol atıyordu. Johnson mısın, Manson mısın, Kansın mısın, kimsin sen ya?
Park'ta bu şarkıyı işte böyle çaldı.
Ya bunlar ne iş yapıyor abi? Zaten 10 dakika önce kendi kalede gol atıyordun.
87. dakika.
Beceremiyorsun ayak çıkmayı. Uzun yap, uzun.
Icardi'nin golü.
Hala geliyor ya Johnson'mış, Manson'mış. Ya gol geliyor dedi abi, böyle hata mı oldu? İki tane saçma sapan bireysel hata ya.
Uzun yıllar
Yani hayır, 5 dakika önce hata yaptılar. Kendi kalesine golü atıyordu.
böylesine bir futbolcuyu bağrına basmamıştı.
Resmen hediye. Hediye ettiler.
Galatasaray'da sakatlıktan döndü geldi.
Yok abi. Bitir ya, bitir ya, bitir ya.
Yaşlı genç, çocuk çocuk herkes Icardi sevincini çok iyi biliyor. Ve maçın hakemi son düdüğü çaldı Rams Park'ta. Galatasaray 3, Fatih Karagümrük 0. Icardi aylar sonra
Adam hala Icardi diyor ya. Hala Icardi. Baba Icardi hayranıysan in aşağı formasını al ya.
sakatlıktan döndüğü maçta formayı giydi, golünü attı.
Adam sabahtan beri Icardi diyor ya. Ben anlamadım abi, sabahtan beri 70'den beri Icardi dinliyoruz ya. Tamam iyi attık, okey Icardi okey. Vallahi sinirlendim ya. Evet arkadaşlar, bir tepki videosunun daha sonuna geldik. Galatasaray net bir skorla kazandı. Öncelikle Galatasaray'ı tebrik ediyorum ve Galatasaraylı kardeşimi tebrik ediyorum. Kırmızı kart doğrudur. Galatasaray'ı tebrik ediyorum. Hak ettiği bir galibiyet. İyi oynadı Galatasaray.
Ve kazandı arkadaşlar. Yapacak bir şey yok. Ben anlamadım. 6 puan geriye düştük. Ben anlamadım. Evet, bir tepki videosunun daha sonuna geldik. İzlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Bir sonraki tepki videosunda görüşmek üzere arkadaşlar. Lütfen abone olarak kanalı desteklerseniz, like atıp AP puanlama yaparsanız, yorum atarsanız yorumlarınızı tek tek okuyorum ve çok keyif alıyorum yorumlarınızdan. Hepinizi seviyorum arkadaşlar. Allah'a emanet olun. Güzel bir hafta sonu diliyorum herkese. Sağlıcakla kalın. Allah'a emanet olun.